Yatsı namazı Yatsı namazı, vitir namazı ile birlikte 13 rekat olarak kılınır. 4 rekatı ilk sünnet, 4 rekatı farz, 2 rekatı son sünnet ve son 3 rekatı da vacip olan vitir namazıdır. İlk sünnetin kılınışı Yatsı namazının ilk sünneti 4 rekattır. İkindi namazının sünneti gibi kılınır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının ilk sünnetini kılmaya denir. Tekvir alınır ve eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Evuz besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Ruku ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Ruku ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca, ettehiyyatü duası ile birlikte, salli ve barik duaları da okunur. Yatsı namazının ilk sünnetinde, ikinci namazının sünnetinde olduğu gibi, ikinci rekatta oturunca, ettehiyyatü duası ile birlikte, salli ve barik duaları da okunur. Bu dualardan sonra tekbir alınır ve üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekatta önce Sübhaneke okunur, sonra Eûz-ü Besmele ile birlikte Fatiha Suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden kalkınca tekbir alınır ve dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekatta Besmele okunur. Fatiha Suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Rekatlar tamamlanmış olduğundan, Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunduktan sonra selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme <laughs> ente selamu ve minke Tebârak teyâdel-celâli vel-ikrâm. Yatsı namazının ilk sünnetinin kılınışı bu şekildeydi. Şimdi de farzının kılınışını öğrenelim. Farzın Kılınışı Yatsı namazının farzı dört rekattır. Öğle ve ikindi namazlarının farzları gibi kılınır. Önce kâmet getirilir. Sonra farza niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya denir ve eller kaldırılıp tekbir alınır. Sonra eller bağlanır. Subhaneke okunur. Eûz Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bu okuyuş tamamlanınca rükûya gidilir. Rükûdan kalkılır, secdeye gidilir. Secde tamamlanınca ikinci rekatı kılmak için ayağa kalkılır. İkinci rekat için ayağa kalkınca Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra oturulur. Bu oturuşta sadece ettehiyyatü duası okunur. Başka bir şey okunmaz. Sonra tekbir alınır ve üçüncü rekatı kılmak için ayağa kalkılır. Allahu Ekber Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükûya gidilir. Rükû ve secdeden sonra dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekata kalkınca besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükûya gidilir. Allahu Ekber Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر Bu son oturuşta, ettehiyyatü, salli, barik ve rabbena duaları okunur. Dualar okunduktan sonra selam verilir. Son sünnetin kılınışı Yatsı namazının son sünneti iki rekattır. Öğle namazının son sünneti gibi kılınır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının son sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Eûzü Besmele, Fatiha Suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha Suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca, ettehiyyatü, salli, barik ve rabbena duaları okunur. Sonra selam verilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme en elle... Son sünnet kılındıktan sonra, vitir namazının kılınması için ayağa kalkılır. Şimdi, vitir namazının kılınışını öğrenelim. Vitir namazı Yatsı namazından sonra kılınan üç rekatlık bir namazdır hükmü vaciptir. Vaktinde kılınamadığı zaman farz namazlarda olduğu gibi kazası gerekir. Vitir namazı Ramazan ayında teravih namazından sonra kılınır. Vitir'in kılınışı. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için vitir namazını kılmaya denir. Tekbir alınır. Eller bağlanır. Subhaneke okunur. Ardından evzu besmele Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyâtu okunur. Ettehiyyâtu ve ve الطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس Sure okunduktan sonra rükûye gidilmez. Eller kaldırılır, tekbir alınır ve eller tekrardan bağlanır. Tekbirden sonra kunut duası okunur. <Sed> Allahu Ekber اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب اليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. Subhana rabbiyal aala, subhana rabbiyal aala, subhana rabbiyal aala. Allahu ekber. Secdeden sonra oturulur. Ettehayyatu, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Selam vererek namazdan çıkılır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. <laughs> Allahümme ente's-selam ve minkes-selam tebarakte ya zal-celali vel-ikram. Vitir namazı Ramazan ayında cemaatle de kılınabilir. Teravih namazı bittikten sonra son olarak vitir namazına geçilir. Cemaatle kılınan bu vitir namazında cemaat, yine diğer cemaatle kılınan farz namazlarda olduğu gibi, Fatiha ve diğer sureyi okumazlar. Bunları imam açıktan sesli olarak okur. Cemaat dinler. Diğer farz namazlardan farklı olarak da vitirin üçüncü rekatında da Fatiha'dan sonra diğer bir sure okunur. Ve hepsi sesli okunur. Üçüncü rekatta konut duaları cemaat tarafından okunur. Vitrin de kılınmasıyla yatsı namazının rekatları tamamlanmış olur. Bundan sonra tesbihler okunur, dua yapılır. Yatsı namazının sonunda, Amener Rasulü olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayetlerini isteyenler okuyabilirler.